Medya Baronu'na hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra tekrar bir donanma videosuyla sizlerleyiz. Bu videomuzdaki konumuz modernizasyonu yapılacak olan Barbaros sınıfı fırkateynlerimiz. Bu geminin özellikleri nelerdir? Yeterince güçlü mü veya modernizasyonu ne katacak? İncelemeye başlayalım. Sismik araştırma gemilerimize eşlik ederken gördüğümüz Barbaros sınıfı fırkateynler. Bu gemiler dışarıdan size nasıl görünüyor bilmiyorum ama kendileri destroyer gücünde. Donanmamızın en güçlü gemilerinden. Tabi parantez içinde şimdilik. MEKO iki yüz sınıfı olarak da bilinen bu gemiler zamanında ilki bin dokuz yüz doksan üç yılında olmak üzere donanmamızdaki boşluğu kapatmak için yapıldılar. İlk ikisi Almanya'da, diğer ikisi Alman desteğiyle Türkiye'de üretildi. O dönemde savunma sanayi üretimi olarak geride olduğumuz için üretimin bu tarzda yapılması zorunluydu. Ama ortaya çıkan sonuç güzel tabi. Şimdi ilk olarak bu gemilerimizin daha önceki modernizasyondan sonraki halleriyle genel durumuna bir bakalım. Barbaros sınıfı fırkateynler yüz on sekiz metre boyunda, on dört nokta sekiz metre genişliğinde ve üç bin yüz ton ağırlığında. Bu tonajı hareket ettirebilmek için gaz türbinli ve dizel motoruyla toplamda altmış bin beygirlik bir kalbe sahip. yüz seksen personeliyle birlikte yedi bin altı yüz kilometre bir menzil içinde görev yapabilir. İçerisindekilere rağmen güzel bir sayı. Üzerine bakarsak gemimizin ilk büyük problemini görüyoruz. Fark ettiğiniz gibi üstü karma karışık. Yani böyle ilk bakanın nerede ne olduğu konusunda kafası karışıyor. Bu problemdeki en büyük etki her sistem için ayrı bir radarın olmasından kaynaklı. Ön top için, geminin kendisi için, küçük hava savunma topları için her şeyin ayrı bir radarı var. Hasar görme durumunda iyi olsa da geminin gizliliği için büyük bir sorun. Gerçi gemi de gizli operasyon değil de kaba kuvvet oluşturmak üzerine, onu da unutmayalım. Ön tarafında yüz yirmi yedi milimlik bir topu bulunmakta. Akıllı mühimmat kapasitesini bilmesek de saf güç olarak iş yapar. Topun hemen arkasındaysa yükseltilmiş olarak bir top daha görüyoruz. Aynı şekilde arka sağ ve sol kısmında da aynı toptan bulunmakta. Bunlar İsveç yapımı Sea Zenit adı verilen bir hava savunma sistemi. dört namlulu dakikada üç bin iki yüz atış yapabilen yirmi beş milim çapında güzel sayılabilecek bir sistem. Menzilinin iki kilometre olması dışında bir problemi yok sayılır. Üzerine gelen şey Ruslarınki gibi bir hipersonik gemi savar füzesi olmadığı sürece kolayca durdurabilir. Orta kısma bakarsak eski modernizasyonuyla düzenlenen komuta kontrol merkezini ve radar üstünde radar sistemlerini görüyoruz. Gemimizin bir diğer problemi de radarlarının bozulma oranı. Donanmadaki en yüksek bozulma oranlarından birine sahip. Eski düzenlemeyle bu sorun çözülmüş olsa da hala biraz sıkıntılı. Tek çözüm şimdi yapılacağı gibi işin en temelinden el atmak. Çünkü kullandığı programlar ve sistemler de değişmeli.
Orta kısımda sekizli gemi savarları görüyoruz. Normal zamanlarda sekiz değil de daha az sayıda görsek de bu sayı tabii ki arttırılabilir. Donanmamızdaki en büyük eksiklerden biri de gemi savar gibi uç sistemlerin dışarıdan tedarik edilmesinden dolayı azlığı. Sistemi takıp çıkartması bile ayrı bir dert. Bizim için o kadar değerli ki Amerika gibi ülkeler tatbikatlarında onar yirmişer atarken biz bir iki taneyle yetinebiliyoruz. Ama tabii ki bu sorun da atmaca füzesiyle birlikte giderilmek üzere. Yıl içinde seri üretime geçmesiyle birlikte Barbaros sınıfında da kullanılmaya başlanacak. Bir alta dönersek iki yanında bulunan dörderli torpido tüplerini görüyoruz. Yine burada da ithal torpidoları kullansak da yerli torpidoların da testleri yapıldı, gelmesi yakındır. Bu haftalarda onun da videosunu yapacağım. Orada tam olarak detaylı bir şekilde inceleriz. O yüzden geçelim. Arkaya dönersek sekizli V L S hücrelerini görüyoruz. İçerisine duruma göre iki veya dört füze konulabilmekte. Ana amacı R I M yüz altmış iki denilen sesten hızlı anti gemi savar füzelerinin konarak geminin kendisini savunabilmesi. Yüksek manevra kabiliyetiyle muhtemelen yine Ruslarınki hariç her sistemi kolaylıkla durdurabilir. Gemimizin genel durumu bu şekilde. Bir adet de helikopteriyle her derde bir süre deva olabilecek geniş bir kullanım alanı var. Problemleri bu zamana kadar görmezden gelinse de veya idare edilmeye çalışılsa da savaş ne yazık ki hata kabul etmez. Donanmamızın tam ve eksiksiz gücüne en çok ihtiyaç duyduğumuz bu zamanda Barbarosların da tam anlamıyla elden geçmeleri gerekli. İşte şimdi yapılacak modernizasyonlarda bu gemilere hak ettiklerini vermek üzerine. Peki neler yapılacak? Aselsan ve Havelsan yaklaşık olarak iki milyon T L'lik bir payla dört gemiye birden el atacak. İlk ve en önemli diyeceğimiz adım geminin savaş yönetim sisteminin değiştirilmesi. Milli muharebe sistemimiz olan Advent bu gemilerimize de entegre edilecek. Advent ilk duyurulduğunda bütün platformlara nasıl yedirileceği konusunda şüphelerim vardı ama bu şekilde onun da cevabını almış oldum. Advent'le radar üstüne radar karışıklığı da bir nebze giderilmiş olacak. İkinci büyük yenileme Sea Zenit'lerin yerine Korkut D'nin kullanılacak olması. üç emektar da yerini milli sistemimiz olan Korkutlara bırakacak. Korkut atış sıklığı olarak Zenitlerin üçte biri seviyesinde olsa da onu ikiye katlayan menzili ve akıllı mühimmatıyla Zenitlerin bir seviye daha üstünde. Devam edersek yirmi beş milimlik stop ve Hızır torpido aldatma sistemi de ekstra savunmalar olarak üzerinde yerini alacak. Stop değil de Hızır'ın eklenmesi güzel oldu. Çünkü bu boyutta açık hareketli hantal bir devin torpidolara yem olması biraz daha kolay. En azından bir şekilde kendini savunabilecek. Diğer yenilemeleri ise radarlarını düzenlemek üzerine. Üzerindeki arama radarı modern üç boyutlu versiyonuyla destek kısmı millileriyle değiştirilecek. Modern lazer ikaz, kızılötesi arama ve sonar sistemleri de bunun cabası. Özellikle hepsinin şu an olduğu gibi ayrılması ve ek personel gerektirmesi yerine Advent uyumları sağlanarak güçler birliği sağlanacak. Son olarak kullandığı yüz yirmi yedi milimlik topu üzerinden milli bir atış sistemi de geliştirilmeye çalışılacak. Muhtemelen buradan geliştirilen sistem T F iki bin veya İ sınıfı fırkateynler üzerinde de kullanılır.
Geneliyle yenilemeler bu şekilde. Amaç hantal ama eksikleriyle bile güçlü olan Barbaros sınıfını tam kaliteye ulaştırmak. Şu ana kadar sürekli ama sürekli neredeyse her göreve gönderildikleri için yarı ömürlerinde geldikleri yorgunluklarından tekrar genç hallerine döndürmek gerekli. Bu yolda ilk gemimiz Kasım iki bin yirmi yılında, sonuncusuysa iki bin yirmi beşte tamamlanacak. Tarihler biraz geç gibi görünse de gemilerin hala aktif olarak kullanıldığını unutmayalım. Hepsini aynı anda görevinden alıp tersaneye sokmak uzun süreli güç kaybı doğuracağından bu şekilde yapmak en doğrusu. Bir sıkıntı olmazsa o hep hayalini kurduğumuz güçlü donanmamıza iki bin otuz gibi bir yılda kavuşabileceğiz. İnşallah diyelim ve videoyu da bitirelim. Bize destek olmak için videoyu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Tamam, iyisin.